Böyle sadece. Buraya iyi bak. Evet, bakın çocuklar, hemen önce ikiye katlıyorum kağıdımı. Dik, şuna dikkat ediyoruz. Uçlar, Kaan'cığım hemen değil. Şu uçları birbirine denk gelsin. Şu uçlar birbirine üstüne üst üste denk gelsin. Ortadan denk geldi mi hayatım, bir bakalım.
Denk getirmeye çalışıyorum şu an.
Böyle önce buraya denk getir. Denk getir. Ondan sonra burasını keskinleştir. Tırnağınla ya da herhangi bir kaleminle de böyle geçebilirsin. Uçlarını da, tamam. Heh, şimdi ikiye tekrar katlıyorum. Tamam. Bak böyle katladım. Şimdi tekrar yine uçlarına dikkat edin. Yine uçlarına, Kaan, uçlar birbirine değsin. Katla. Evet. Yerde değdi mi uçlar, üst üste geldi mi? Şuradaki katlanan uçlar üst üste binsin. Tırnağımla ya da herhangi bir gereçle keskinleştiriyorum o kenarları. Evet. Evet. Buraya koyalım orada.
Bir de ben kalemsiz yapıyorum bunu.
Tamam. Şimdi döndürüyorum. Aç şimdi kağıdını. Bu şekilde. Elimi buraya koydum.
Abi.
Elzem koş. Koş çabuk çabuk. Hadi el ısıtıyoruz, origami yapıyoruz. El ısıtma hareketi. Bugün drama yok. Konumuza hemen geçeceğiz. Elinizi de böyle ısıtın. Bu nedir çocuklar? Bakın çöp kutusu yapıyoruz. Evde bunu renkli fon kağıdıyla yapın. Masanızın üzerine koyun.
Çöp kovası olmak zorunda değil mi?
Çekirdeğinizi yiyin atın. Efendim kuzum?
Çöp kovası olmak zorunda mı?
Çöp kutusu olsun ki yere atmayın. Kalem tıraşınızı, kaleminizi açarken kalem tıraşla bunu kullanın. Bir çöp kovanız, kutunuz olsun. Peki hemen Ezlem al sen de kağıt. Hemen.
Ben bir, ben bir uçak yapmayı biliyorum.
Evet. Şimdi de bir, şimdi de bir çöp kutusu yapmayı öğren.
Gelirken gösterecek zaten. Bilmezse
Hayatım, uçları birbirine denk gelecek şekilde kağıdımızın uçlarına dikkat edip ikiye katlıyorum. Uç, önce uçlarını denk getir. Önce uçlar üst üste binsin ki düzgün olsun. Tamam. Uçları üst üste getir. Ondan sonra keskinleştir. İstediğin ya tırnağınla ya da böyle bir senin vardı güzel gereçlerin.
arkadaşlarımıza gösterir, öğretirsin. Küçük envanter.
Heh. Kalem tıraşınla keskinleştir burasını.
Tamam.
Sen hiç yapmadın.
Yok artık.
Dur, acele etme. Acele etme.
İkinci sayfa oldu.
Kaan'cığım evet. Şimdi Ezlem buraya bakıyorsun. Şimdi bunu bu sefer yine uçları üstüne hep birbirinin üzerine Denk gelecek şekilde. Sağ ol, güle güle. Ee, gene katladım. Uçlar, uçlar denk gelsin. Eyzem, uç rastgele katlama. Uçlar denk gelsin. Ondan sonra burasını keskinleştirin. Evet, sen kaleminle de, kalem tıraşın silginle bile olabilir. Evet. Tamam, katladın mı? Evet, keskinleştir. Tamam. Evet. Şimdi kağıdımı açtım. Görebiliyor musun sen orada? Tam önünde heykel var. E, Kaan'cığım bak böyle yapıyoruz. Elif Su. Elimi buraya koydum. Bak şuradaki çizgiyi ama kapatmıyorum. Tam ortaya değil. Bak burada ben hafif katlama çizgisini görüyorum ya. Şimdi bunu kaldır. Kaldır Ceren'cim böyle. Bunu bu şekilde
Hocam ben biraz kenara kıracağım.
gel yanıma gel, burada yap. Yanıma gel. Al kağıdını gel yanıma. Gel burada yapalım. Heh. Şimdi bak elimi böyle buraya yukarısı, bunu yukarıya hayatım. Burası yukarıya. Kağıdın açık kısmı yukarıya. Katlanan kısmı aşağıda. Elimi buraya koydum. Tırnağımı da buraya koydum.
Böyle mi olacak? Nasıl yapılıyor?
Hayatım bu elini buraya koydun. Tırnağını da buraya koydun. Bak.
Ben doğru mu yapıyorum?
Şöyle kuzum bak. Bu katlanan sayfa, açık sayfa yukarıda. Getir bu elini koy buraya. Tırnağını da dur, iki elini birden değil. Bu elini de şu tırnağını da şu şu uç uç kısmı buraya de değil. Sadece şu uç kısmı. Bak böyle yapıyorum bakın. Şuradan buraya koyuyorum. Bunun şu katlanan şu orta kısmı denk gelecek şekilde üst üste bindiriyorum.
Böyle mi?
Bindiriyorum. Şu şöyle. Buraya tut ki sayfan kaçmasın. Biraz kenardan tut hayatım.
Öğretmenim yapamadım.
Dur her tarafını. Bakayım yap oluyor. Bakacağım. Bakacağım.
Hocam şey mi?
Bakacağım e, Evzemciğim. Bak şöyle burasını. Evet. Üst üste gelsin. Katla.
Öğretmenim yapamadım.
Koydum. Geliyorum. Geliyorum. Biraz kenardan koy. Heh. Bunun şurasını bak tırnağımla böyle ayarlayıp şu çizgi bunun üstüne gelecek.
Aha. Aha.
Katla. Bakalım.
Şimdi öğretmenim ben
Aferin Cemre yapmış. Böyle üst üste gelsin hayatım. Üst üste gelsin. Bunun şunun şu kat yere böyle bunlar bozulmadan üstüne gelsin. Ha, şimdi oldu. Şimdi keskinleştirin. Bakayım. Bakayım hadi elinizi ısıtıyorsunuz. El ısıtma. Değil mi?
Hem de işimize yarayacak bir şey yapıyoruz.
E, hadi bir selamımız vardı. Yapın bakalım şu selamı.
Evet, açıyorduk hadi. Evet, aferin. İki el birden. Heh, bu, bu selamımız. Hadi bakalım. Şimdi ince böyle motor kaslarınız çalışsın.
Öğretmenim bakın açtım.
Şimdi de bir hem kutu yapalım.
Ben yapamıyorum.
Evinizde de renkli fon kağıtlarıyla yaparsınız. Şöyleydi. Şimdi herkes katladı mı? Keskinleştir Elif Su. Herkes, herkes katladı mı? Geçtim üzerinden, buradan da geçtim. Böyle geçtim. Evet, aferin, geç. Heh, keskinleştirdim. Şimdi bakın, evet Kaan'cığım, döndürüyorum. Döndür. Bu tarafa. Hayır. Geri ortasını bul. Heh, döndür. Şimdi aynı şeyi buraya yapıyorum. Aynı şeyi bu tarafa yapıyorum.
Ben bir şeye bakacağım.
Bak aynı şeyi gene buradan parmağımı soktum. Burasını şu ortadaki kat çizgisi diğer çizgiye üstüne denk gelsin.
Öğretmenim.
Bakalım. Bak getiriyorum. Ama kendine döndür hayatım. Burası açık sayfanın uçları yukarıya bakacak. Tamam.
Nasıl yani?
Buraya getiriyorsun.
Anlayamadım.
Seninkini ters mi yaptık biz?
Öğretmenim yapamıyorum.
Ona ben yapıyorum.
Şöyle üstüne denk gelsin.
Evet, üstüne denk getir.
Katla. Evet Ceren yapmışsın. Hadi göreyim. Yaptın mı?
Nasıl yapacağız?
Kaan. Önce burayı açtım. Hayır. Burayı açıyorum. Şimdi de burasını katlıyorum. Burasını katlıyorum. Keskinleştir. Evet, burayı açtım. Şimdi de buraya katlıyorum. Videoya koyacağız, atacağız e, gruba. Annenizle beraber unutursanız oraya bakarak yaparsınız. Bu zaten basit olan, bakın. Basit olan, kulaklı kenarlarında tutması olan. Şimdi tekrar keskinleştir.
Ben bir tane gemi yapacaktım.
Döndür, keskinleştir Kaan'cığım. Döndür şöyle tek kes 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 şeyleri, çizgi katlama yerlerini keskinleştirin. Elinizle, tırnağınızla pat pat vurarak değil. Bak Kaan.
Şöyle ben kenarlarından geçeceğim.
Evet, ucuna, kenarlarından. Evet.
Hiç elimi kaplamadan.
Tamam mı?
Tamam.
Heh, böyle açtık tam geri ortasını. Burasını bulduk. Tamam. Şimdi bana bakıyorsun. Elif Su ne yapıyorduk? Öğrenmiştin sen. Hadi yavrum, buraya görüyor mu? Öyle boşlukta mı?
Görüyor.
Buraya görüyor mu? Evet, tam orta noktasına getirip katlıyorum. Bunu alıyorum.
Orta noktaya, orta çizgiye, orta çizgiye denk getiriyorum. Evet, heh, orta çizgiye. Hep o katlama çizgilerine dikkat edin. Keskinleştirdim.
Benim biraz şöyle oldu çizgim.
Çizgiyi aşmasın, çizginin yanına gelsin. Evet, keskinleştir. Hadi. Diğer tarafı da aynı yapıyorum. Yaptın mı Kaan?
Ben bu tarafa da mı?
Tam böyle orta çizgiye denk getirdin mi? Evet, diğer tarafı da yapıyoruz. Dur, dur yavrum, dur. Acele etmiyorsun sen, sen tez canlısın Kaan'cığım. Acele etme. Bak orta çizgi burada, buraya denk getir, katla. Sonra bunu buraya denk getir, katla. Hadi keskinleştir. Yaptın mı? Evet. Ters çevirin. Ters çevirin.
Öğretmenim ben de keskinleştirme var.
Ters çevir. Aynı işlemi yine buraya katla. Keskinleştir. Katla. Üstü. Dikkat edin, bunlar böyle birbirinin tam o kat yerinde olsun. Şu kat yeri düzgün olması için çöp kutunuzun bu kat yerlerine dikkat edeceksiniz.
Zaten benim çöp kutum var.
Var. Başka bir şey, başka bir şeyin kutusu yap hayatım.
Ben böyle kağıtlarımı koyacak şeye ihtiyacım var.
Evet, tamam, başka bir şey koy. İstediği herhangi bir kutu bu. Hele de dediğim gibi renkli fon kağıdıyla yaparsanız, kartonla yaparsanız güzel bir kutu olur. İstediğin şeyi koy, istediğin büyüklükte yap. Şimdi Kaan buraya bakıyorsun. Kenarlarını keskinleştir. Bak hayatım, avucunla değil, tırnağınla, parmağınla. Heh, keskin olmalı. Ha, Kaan vurarak değil. Ya hayatım bana bak. Bak, bak bana bak. Böyle yap. Bırak kalemini, tak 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 vurarak değil. Böyle.
Hocam kalem tıraşımla yapabilir miyiz?
Böyle. Hadi tırnağınla, parmağınla efendim.
Kalem tıraşımla.
Evet, istediğin herhangi bir gereci kullan ezmek için. Yani heh, şurası.
Öğretmen ben bardağı kullanayım.
Al elini, al onu kullan. Hadi kullan.
Ben bardağı kullanacağım.
Evet olur, kenarıyla. Ha. Evet. Ya önemli olan şu katlama yerlerini keskinleştirmeniz. Şimdi ne yapıyorum? Buraya bakıyorsun Kaan. Döndür, döndür. Sivri kısmını, burasını kendine döndür.
Ben de
Sivri kısmını. Heh, burayı katlıyorum.
Hocam ne tarafa geçeyim?
Aşağıya. Kendine döndürdün mü? Evet, bir tanesini bu tarafa katla.
Öğretmenim ayağımı
Bir tanesini kendine döndür. Kendine döndürdün mü?
Sen her yerde gemi yapıyorsun.
Hayır, kenarları kıvırmıyoruz ki bak.
Gemi kısmı.
Elif Su, burası aşağıda ya. Bunun bir kanadını aşağıya, bunun bir kanadını da diğer tarafa.
Ya niye öyle oluyor?
Bakayım, bakayım göster bana.
Orada nerede hata yaptın? Hani sen daha önce yapmıştın, elini ısıtmıştın erken.
Öğretmenim ben bardağımı yine
Şu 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 şunu yapıyoruz. Bunun bir tanesini alıyoruz.
şöyle daha kolay.
Bunun birisini alıyoruz, buraya koyuyoruz.
Zarf gibi oldu.
Videodan bakarak hatırlarsın, olur mu?
Ben zaten...
Daha ilk yaptığınızda aklınızda kalmayabilir çocuklar.
Aa öğretmenim. Bak.
Zarf.
Ha, şimdi hadi açıyoruz.
Öğretmenim burayı katlayacak mı?
Herkes yaptı mı? Kutumuz oldu, sayılar ortadan. Açın bakalım.
Öğretmenim şöyle mi yapıyoruz?
Açalım mı?
Döndür.
Burada açıyoruz.
Burasını da katla. Bakayım Kaan.
Kapatalım.
Dur, diyorlar.
Yanlış mı yaptım?
Videodan bakarak evde tekrarlarsınız, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Heh.
Ben gemi yapmayı öğreneceğim.
Bak.
Doğru yapmışsın, yanlış değil. Sadece kağıtları uç uca getirmeye özen göster. Şimdi açacağız, kutu olacak.
Aha!
Evet, açıyoruz, kutu oluyor.
Öğretmenim nereden açıyoruz?
Bakıyorum böyle, işte kutu çıktı.
<laughs>
Öğretmenim nasıl açıyoruz?
Bakın, kenarları keskinleştirirsiniz şuraları.
Hayır.
İşte kutun çıktı.
Ben bunu evde oyuncaklarımı
Nasıl, nereden açıyoruz?
İşte buradan aç.
koyabilirim.
Aç buradan. İşte kutun çıktı.
İçine şimdilik şöyle bir şey.
İşte istediğini koy. Hadi herkes kendi kutusunu şu anda önüne koysun.
Öğretmenim içine bardak koyacağım çünkü şimdilik de.
Koy, daha düzgün dursun. Peki. Kenarlarını böyle keskinleştirirsin. İşte kutun oldu. Herkesin kutusu oldu.
Öğretmenim istersek kutuyu şöyle
Tamam.
Ömer bir tane daha yapabilir miyiz?
yapabiliriz.
Bir tane daha.
Öğretmenim şöyle.
E şimdi elimiz ısındı ama şimdi.
Ama bir tane, ben bir tane daha yapsam.
Ama bir tane daha yapsak.
Peki başka bir tane öğreteyim size o zaman.
Ne var?
Şimdi bunu kapat.
Bu sefer de küçüğünü öğret.